Huu. Neredesin?
Siz yediniz mi?
Oo çoktan. Seni bekliyoruz. Hadi gel gel. Kızım.
Oh, yine mi kavurma?
Ha?
Sokaktan geliyor kokusu vallahi. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hmm.
Hadi bakalım.
Doktor kızlarım benim.
Baş baş yapın babaya.
Halil pazarlamanın kavurması da başka oluyor canım. Hmm.
Banma şunun yağlarına Cafer.
Tadı orada. Ne diyeceğim? Babanlara gitmemiz lazım bu akşam.
Aa, niye, ne oldu yine?
Asım dertli Gül. Babam bir zengin kızı bulmuş, nişanlamak istiyormuş oğlanı.
Olur mu canım, bu gönül işi. Gel kızım.
Şu kavurma da her gün olsa yenir.
Ah, hadi. Baş baş babası, baş baş.
Leş gibi kokuttular yine. Cafer!
Cafer leş gibi leş gibi.
Ödümü kopardın Allah'ın cezası. Cafer!
Buyurun.
Ne cehennemde kocan?
Yemek yiyor aşağıda.
Ne cehennemde?
Sus sen.
Kızım ben size şu merdiven altında yemek pişirmeyin demiyor muyum? Ne bu rezalet?
Kızım ne bu rezalet?
Ben ne yapayım Sabri Bey? Mutfak mutfak değil ki. Bir bacamız bile yok.
Baca mı yaptıracağız şimdi size hanımefendi? Leş gibi soğan kokuları, yağ kokuları. Midemiz bulandı.
Yemek de mi pişirmeyeceğiz artık? İyi, lokantaya gidelim bari.
Bana bak, sen çok dillendin.
Sen çok dillendin.
Ne oldu Gül, bir durum mu var?
Var efendim. Yemek pişirilmeyecek bir daha merdiven altında. Bu son vallahi tutarım zaptı.
Vallahi tutarım zaptı.
Sus sen, büyükler konuşuyor burada.
Beni mi taklit ediyor o?
Oh!
Sabri Bey nereye gitti kızım?
Burada anneciğim, kapıcılarla konuşuyor. Uykunuz geldiyse yatın isterseniz biraz.
İyi böyle iyi. Sonra gece uyuyamıyorum Ayla.
Oturuyor musunuz? Oturun oturun, hava güzel. Biz de Sevim'le dikişe başladık.
Ah, aman baykuş, sana bir şey soran oldu sanki. Aa, ne olmuş buna?
Dayak mı yedin?
İş kazası iş.
Dayak o dayak.
Bak zaten kafam bozuk, çıkmayayım oraya.
Geçmiş olsun efendim.
Sağ ol.
Sevim koş, Sedat'ı dövmüşler Sevim koş.
Bismillah.
Gel anneciğim.
İşte o kadar söylüyorum. Hadi bir daha göreyim.
Anam.
Ha, ne olmuş buna?
İş kazasıymış efendim.
Buyurun iyi günler.
İyi günler.
Geçmiş olsun Sedat Bey, ne oldu başınıza?
Ayının biri sandık düşürdü koçum. İş kazası.
Vah vah.
Anam buyurun.
Eyvallah. Türkan Hanım geldi mi?
Gelmedi daha ama gelince haber verelim mi, görünecek misiniz?
Yok yok, başım dönüyor, yatacağım hemen. Tak, ayakta duramıyorum.
Vah vah geçmiş olsun.
Buyurun tak tak.
Bakışları değişmiş.
Katil dövmüş onu, katil.
Oh iyi olmuş. Kim bilir ne numaralar çevirdi yine.
He. Tak tak.
Tak babacığım tak tak.
Olsun. Siz söylemiştiniz ama Sabri Bey.
Belliydi böyle olacağı efendim.
Ama bize ne, girelim evimize. Anneciğimin de uykusu geldi zaten.
Aa, öyle mi? Yatıralım sizi biraz efendim, buyurun.
Buyurun.
Nereye gidiyoruz evladım?
Evimize efendim, evimize. Ayla Hanım yardım edin lütfen.
Görüyor musun aşkı? El ele koca karıyı uyutacaklar.
Allah muhabbetlerini artırsın.
Biz de unuttuk.
Rahat dur rahat. Bahar'ın başı da vurdu herhalde.